Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle bölme ile ilgili bir tane testimiz var. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar bölme işleminde birinci sayı aynen duruyordu. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. Ters çevirmek demek pay ile paydanın yer değiştirmesi demektir. Burada iki sayısını iki bölü bir diye yazıyorum. Çarpı on bölü bir. Buradan iki ile onu çarparsam yirmi, bir ile biri çarparsam bir, yirmiyi bire bölersem yirmi yapar. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkı. İkinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada üçün paydasına bir yazıyoruz arkadaşlar. Birinci sayıyı aynen yazıyorum. İkincisini ters çeviriyorum. Ters çevirince üç bölü bir ne yapıyor? bir bölü üç oluyor. Bu da ne yapar? üç kere sekiz yirmi dört. Yani bir bölü yirmi dört yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, üçüncü sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar dört yerine ne yazıyorum? dört bölü bir yazıyorum. İkinci sayıyı ters çeviriyorum. beş bölü dört ve çarpma işlemi yapıyorum. dört ile dört sadeleşir arkadaşlar. beş bölü bir kalır. Yani ne kalır? beş kalır. Doğru cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Ee, birinci sayıyı aynen yazıyorum. üç bölü beş. Ee, ikinci sayıyı ters çeviriyorum. beş bölü dört. Burada beşler sadeleşir. Ne kalır? üç yukarıda, yani pay kısmında üç, payda kısmında dört kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz sekizin içinde kaç tane bir bölü beş birim kesri vardır demiş. Yani arkadaşlar sekizi bir bölü beşe bölmemiz isteniyor. Birinci sayıyı sekiz bölü bir diye yazıyorum. Birinci sayı aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. sekiz kere beş kırk bölü bir. Bunun cevabı da nedir arkadaşlar? kırkı bire bölersem kırk yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, altıncı sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada arkadaşlar önce bölme işlemi yapılır. İşlem önceliği konusunu öğrenmiştik. üç bölü dördü aynen yazıyorum. üç bölü ikiyi ters çevirip çarpıyorum. O da ne yapar? iki bölü üç yapar. Burada üçleri sadeleştirelim. beş eksi iki ile de dördü sadeleştirirsem burada bir, burada iki kalır. bir bölü iki yapar. Buradan pratik çıkarma yapabilirim. Nasıl yapıyorum? beş kere iki on, bir çıkarsa dokuz bölü iki yapar. Peki bunlardan hangisi dokuz bölü iki arkadaşlar? C şıkkı dokuz bölü iki. Çünkü dokuzu ikiye bölersek içerisinde dört tane tam vardır. Burası iki, burası da bir. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz bölü iki yapar.
Yedinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Burada birinci sayıyı aynen yazıyorum. yirmi bir bölü yirmi beş. İkincisini ters çeviriyorum. beş bölü yirmi sekiz. Bunu uzun uzun çarpabilirsiniz ama sadeleşiyorsa sadeleşsin arkadaşlar. beş ile yirmi beşi sadeleştiririm. Burada bir kalır. Burada beş kalır. yirmi bir ile yirmi sekizi sadeleştiririm. Kaça bölerim? yediye bölerim. Burada üç kalır. Burada dört kalır. Yukarıda üç ve bir kaldı. üç kere bir üç. Aşağıda beş ve dört kaldı. dört kere beş yirmi yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Sekizinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Önce arkadaşlar tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmemiz gerekiyor. Bakın önce normal yazın bölme şeklinde. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç. Daha sonra birinci sayıyı aynen yazalım. sekiz bölü on beş. İkincisini ters çevirip çarpalım. üç bölü dört. sekiz ile dördü sadeleştirirsem iki. üç ile on beşi sadeleştirirsem beş. Yani bunu üçe bölüyorum. Bunu da üçe bölüyorum. Yukarıda iki kaldı. Aşağıda beş kaldı. Sorumun cevabı iki bölü beş. Yani A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar altı kere bir altı, bir daha bir çıkarsa beş bölü altı bölü altı kere bir altı, bir toplarsam yedi bölü altı. Bakın burada sadece şunları hallettim. Önce parantez içi işlemleri yaptım. Daha sonra bölme işlemini yapıyorum. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. Altılar giderse yukarıda beş, aşağıda yedi kalır. Sorumun cevabı beş bölü yedi yani B şıkkı. Evet. onuncu sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Önce parantez içi işlemleri yapıyorum. Bakın bir tam dursun burada. bir bölü yirmi yedi, iki bölü yirmi yedi daha ne yapar? üç bölü yirmi yedi. Bölü, şimdi bunu da payda eşitliyorum. Burayı dört ile, burayı bir ile. dört kere bir dört, üç kere dört on iki artı bir bölü on iki. dört birden ne yapar? beş bölü on iki. Şimdi burada arkadaşlar bölme işlemi yazalım buraya yine beş bölü on iki diye. Bakın hala bölme işlemini yapmadım. Şimdi şurayı düzenleyelim. Yani bunu bileşik kesre çevirelim. bir kere yirmi yedi, yirmi yedi, üç daha otuz. otuz bölü yirmi yedi çarpı on iki bölü beş. Şimdi arkadaşlar beş ile otuzu sadeleştirirsem burada kaç kalır? altı kalır.
Ee, yirmi yedi ile de on ikiyi sadeleştirelim. Kaça bölelim? Ee, üçe bölelim. Burada dört kalır. Burada kaç kalır? dokuz kalır. Bir buna böyle yazalım. altı kere dört yirmi dört bölü dokuz. Bakın hala sadeleşebilecek bir şeyler var. Her ikisini de üçe bölelim. Ee, yirmi sekiz, yirmi dördü üçe bölersem sekiz, dokuzu üçe bölersem üç. Sorumun cevabı A şıkkı, yani sekiz bölü üç. on birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Bakın burada önce bölme işlemi yapılır arkadaşlar. Bakın daldırıp da burada iki bölü üç ile üç bölü dördü toplamayın. Bakın iki bölü üç duruyor. Artı birinci sayı aynen durur. Yani üç bölü dördü aynen yazarım. on altı bölü dokuz şeklinde ikinci sayıyı çeviririm. Eksi bir de birimiz var. Hiçbirini unutmuyoruz. üç ile dokuzu sadeleştirirsem burada üç kalır. on altı ile dördü sadeleştirirsem burada dört kalır. Şimdi kalanları yazalım. iki bölü üç sorunun başında vardı. dört bölü üç biz bulduk bölme işleminden. Şimdi bunların paydası üç arkadaşlar. Biri de üç bölü üç diye yazalım. üçü üçe bölersek bir yapar. dört, iki daha altı, üç çıkarsa üç kalır. üç bölü üç. üçü de üçe bölersek ne yapar? bir tam yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Tekrar diyorum arkadaşlar. Bakın önce işlem önceliğine göre bölme işlemi yapılır. Bu senenin ilk konusu neydi arkadaşlar? İşlem önceliğiydi. Yani ilk konular içerisinde yer alıyordu. Onun için lütfen dikkat edelim. Şimdi birinci sayıyı aynen yazıyorum. otuz beş bölü dört. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. sekiz bölü yedi. sekiz ile dört sadeleşirse iki kalır. yedi ile beş sadeleşirse otuz beş sadeleşirse beş kalır. Şimdi sadeleşirse deyince arkadaşlar bakın bunu yediye bölüyorum. Bunu da yediye bölüyorum. Mesela dört ile sekizi bunu dörde bölüyorum. Bunu da dörde bölüyorum. Böldükten sonra yani içinde kaç tane olduğunu e, hesaplamanız gerekiyor. Burada beş kaldı. Burada iki kaldı. beş kere iki on. Aşağıda bakın hepsi gitti. Ne kaldı? bir kaldı. on bölü bir ondur. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. on üçüncü sorumuz sayısının yarısı kaçtır? Yarım nedir arkadaşlar? ikiye bölümdür. Mesela onun yarısı kaçtır? on bölü iki yani beştir. E bir bölü dördün yarısı da bir bölü dört bölü iki demektir arkadaşlar. Bakın ikiye bölüyorum. ikinin paydasına bir yazıyorum. bir bölü dört çarpı bir bölü iki diyorum. bir kere bir bir, iki kere dört sekiz. bir bölü sekizdir diyorum. Doğru cevabımız C şıkkı.
Kesri aşağıdakilerden hangisine bölünürse işlemin sonucu on olur demiş. Önce bu kesri bir düzenleyelim arkadaşlar. Ee, dört kere sekiz otuz iki, üç daha ne yapar? otuz beş bölü dört yapar. Şimdi bölmek demek ters çevirip çarpmak demektir. Şıklardan gidelim. otuz beş bölü dört çarpı ters çevirsem ne olur? dört bölü yedi yapar. dörtler gider. otuz beşi yediye bölersem bu beş yapıyor. Peki kaç yapmasını istiyordu? on yapmasını istiyordu. A şıkkımız değil arkadaşlar. B şıkkında otuz beş bölü dördü yazıyorum. Bunu ters çeviriyorum. sekiz bölü yedi. dört ile sekiz sadeleşti. iki kaldı. yedi ile otuz beş sadeleşti. beş kaldı. iki kere beş on yaptı. Doğru cevabımız B şıkkı. Şuradaki sayı değerleri çok fazla zaten arkadaşlar. Ee, doğru cevabı bulduktan sonra bırakabilirsiniz. Evet, on beşinci sorumuz işleminin sonucu hangisiyle aynıdır demiş. Önce bu işlemi bir düzenleyelim. üç kere sekiz yirmi dört, beş daha ne yapar? yirmi dokuz bölü sekiz yapar. Birinci sayı aynen yazılır. yirmi yedi bölü sekiz. İkincisi ters çevrilip çarpılır. sekiz bölü yirmi dokuz. sekizler gider. Bu ne kalır arkadaşlar? yirmi yedi bölü yirmi dokuz. Bakın şu ifadeye bakın. Benim burada yazdığımla aynı. yirmi yedi bölü sekiz, sekiz bölü yirmi dokuz. Hangisiyle aynıdır? D şıkkıyla aynıdır diyoruz. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Son sorumuz arkadaşlar. Önce parantez içi işlemi yapıyorum. Bakın önce e, işlemleri yapın, daha sonra bölmeye dönüştürün. Bazı öğrencilerimiz e, hem işlemi yapıyor hem de ters çevirip çarpmaya çalışıyor. Bu sefer hepsi birbirine karışıyor. Bakın on beş bölüyü yazdım. üç kere bir üç bölü altı, iki bölü altı. Şimdi burası ne yapar arkadaşlar? beş bölü altı. Şimdi daha bölme işlemini halletmedik. Birinci sayı aynen durur. on beş bölü bir. İkincisi ters çevrilip çarpılır. beş bölü altıyı ters çevirirsem altı bölü beş yapar. beş ile on beşi sadeleştirdim. üç. üç kere altı on sekiz bölü bir yani on sekiz yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerle bölme işlemi ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.